Merhaba arkadaşlar, Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan'dan önemli açıklamalar geldi. İllerdeki renkler ile alakalı da önemli açıklamalar var. Ayrıntıları geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Profesör Doktor İlhan yaptığı açıklamada yerinde karar algoritmasında 4 tane önemli kriter var. O yüzden tüm vatandaşlarımızın örneğin mavi ise eğer bulunduğu iller mavi renkte kalması için çaba sarf etmesi gerekiyor. Sadece vatandaşlar değil, işletmecilerin de o ildeki yöneticilerin, toplumu tamamının aslında benzer bir şekilde çaba içerisinde olması gerekiyor. Şahit oluyoruz hakikaten yöneticilerimiz çok çaba harcıyor ama toplum ve işletmecilerin de o illerde bu kurallara uyması gerekiyor. Mavi ise mavide daha az rakam nasıl oluşur? Sarıysa maviye nasıl düşerim? Turuncuysa sarıya nasıl düşerim? Kırmızıysa turuncuya ve sarıya nasıl düşerim diye vatandaşlarımızın ve o ildeki işletmelerin düşünmesi gerekiyor. Dediğim gibi çok çalışıyorlar ifadelerini kullandı Mustafa Necmi İlhan. Renkler değişirse ne olacak peki? Biliyorsunuz ki düşük riskli illerden diyelim orta riskli ilden yükseğe çıkıldı. Yüksekten çok yüksek çıkıldı. Bunlarda ne olacak? Hemen bunları da kısaca sayalım. Yüksek ve çok yüksek riskli illerde yüz yüze eğitime sadece ilkokul 8 ve 12'ler gidiyor. Çok yüksek riskli illerde kafe, restoran gibi yerler tekrar kapalı kalıyor. Yani uzaktan siparişe devam ediyor. Ve yüksek riskli illerde ise kafe, restoran gibi yerler açık oluyor. Ancak yüksek ve çok yüksek riskli illerde pazar günleri sokağa çıkma yasağı devam ediyor. Diğer illerimizde ise düşük ve orta riskli illerimizde ise hafta sonu sokağa çıkma yasağı olmuyor arkadaşlar. Yüz yüze eğitime de tüm kademelerde devam ediliyor. Kısaca bunun da ayrıntısını verelim. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.